Canlarım benim selamlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. TYT Fizik kampımızın 18. gününde video ders kitabımızdaki ısı ve sıcaklıkla ilgili iki tane testin çözümlerini yapacağız. Benden önce denediyseniz yapamadığınız, yanlış yaptığınız sorular olabilir. Bu gayet normal. Şimdi beraber cevaplarını öğreneceğiz ve günün sonunda sizlere yine soru bankasından 3 tane test ödevi vereceğim. Ben hazırım. Sen de hazırsan ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Diyor ki ısı ve sıcaklıkla ilgili olarak verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Isı sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında aktarılan enerjidir. Isının mükemmel bir tanımıdır bu. Isının enerji olduğunu söylüyor ve sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında aktarıldığını söylüyor ve ısı her zaman sıcaklığı yüksek olandan düşük olana doğru transfer edilir. Isı kaybeden maddelerin sıcaklığı azalır. İşte bu her zaman doğru değil. Yani kesin doğru değil. Bir madde ısı kaybediyorsa iç enerjisi azalıyordur. Çünkü ısı kaybetmek enerji kaybetmek demektir. İç enerji, kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamına iç enerji diyoruz. Buradaki potansiyel enerji fiziksel haliyle ilgili, yani katı mı, sıvı mı, gaz mı onunla ilgili. Buradaki kinetik enerji ise sıcaklıkla ilgili olan bir enerji. Dolayısıyla madde ısı kaybettiği zaman evet onun iç enerjisi azalır. Ama bu iç enerji azalması kinetik enerji azalmasıyla da sağlanabilir ya da potansiyel enerji azalmasıyla da sağlanabilir. Yani madde daha düşük bir hale geçiyor olabilir. Mesela gazdan sıvıya geçiyordur ya da sıvıdan katıya geçiyordur. Dolayısıyla potansiyel enerjisi azalıp kinetik enerjisinin sabit olduğu durumlar vardır. Ama burada diyor ki sıcaklığı azalır diyor. Bu her zaman doğru değil. Yani suyun hal değişim grafiğini bile düşünsek bunun direkt yanlış olduğunu hatırlarız. Çünkü maddeler ısı kaybettiklerinde aşağı doğru ya da sola doğru hareket ederler. Eğer madde ısı kaybederken buradan buraya doğru hareket ediyorsa, yani şuradan şuraya doğru hareket ediyorsa sıcaklığı azalır. Ama ısı kaybederken buradan buraya doğru hareket ediyorsa sıcaklığı değişmez ama ısı kaybediyor. Dolayısıyla hal değiştiriyor. Demek ki ya buradan buraya, yani bu madde yoğunlaşma sıcaklığında olan bir gaz ya da donma sıcaklığında olan bir sıvı olabilir. Dolayısıyla bu kesin değildir. Sıcaklık bir maddede bulunan moleküllerin ortalama kinetik enerjisiyle ilgili orantılı fiziksel bir büyüklüktür. Evet, bu da sıcaklığın tanımıdır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 1 ve 3'tür. Celsius ve X termometreleri suyun donma ve kaynama noktalarını gösteriyor. Buna göre 20 santigrat'taki sıcaklık kaç X'tir diyor. Hemen orantı yöntemimizi çalıştıralım. Bakıyoruz, Celsius termometresi 0'dan 100'e. Yani Celsius'ta 100 birimlik bir artış olurken X termometresinde 15'ten 140'a, yani 125 birimlik bir artış olmuş. Dolayısıyla Celsius 0'dan 20'ye geldiğinde, yani 20 birim arttığında burası ne kadar artar? Bak kaç olur demiyorum, dikkat ederseniz ne kadar artar diye soruyorum. Şimdi burası 100'den 20'ye, yani 5'te 1'i, o zaman burası da 5'te 1 olur. Yani soru işareti 25 olur ama cevap 25 değil. 25 artar diyoruz. Yani Celsius 20 artarken X termometresi de 25 artar. Ama X termometresi zaten 15'ten başladığı için 25 artar. Yani 15'in üzerine 25 koyacaksın. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 40 olarak bulunur. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan X ve Y katı cisimlerine ait sıcaklık zaman grafikleri veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi ısıtıcıların özdeş olması aynı sürede aynı miktarda ısı vermesi anlamına geliyor. Diyelim ki biz bu kadarlık bir ısı verdik. Yani X'e de Q kadar ısı verdim. Y'ye de Q kadar ısı verdim. X'e Q kadar ısı verdiğimde X'in sıcaklığı buraya geliyor ama Y'nin sıcaklığı buraya geliyor. Diyelim ki burası 0, burası T, burası da diyelim ki 3T. Yani X'e Q kadar ısı verdiğimde mx çarpı Cx çarpı X'teki delta T miktarı, X'in başlangıcı burası, bitişi burası. Yani ne kadar arttı? T kadar. Hemen geldik sıcaklık değişimi T. Y'ye de aynı miktarda ısı veriyorum. My çarpı Cy çarpı Y'nin sıcaklığı da buradan buraya geldi. Yani ne kadar arttı? 3T arttı. Geleceğim buraya da 3T'yi yazacağım. Şimdi bunların ikisi de Q olduğuna göre bunlar birbirine eşit. O zaman ben buradaki T'leri de götürüyorum. Mx çarpı Cx eşittir My çarpı Cy çarpı 3. Yani burada My çarpı Cy eğer bir tane C ise ısı sığası büyük C ile gösteriliyordu. Mx çarpı Cx 3 tane C oluyor. Yani X'in ısı sığası Y'den daha büyüktür. Yani 3 katı mıdır bilemeyiz. Onu ben kafadan verdim. Ama daha büyük olduğunu biliyoruz. Cisimler aynı maddeden yapılmıştır. Bunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Dolayısıyla bunu bilmiyoruz. Biz sadece şunu biliyoruz. X'in ısı sığası Y'den daha büyük. Yani kütleleriyle ilgili bir detay bilmiyoruz. Öz ısılarıyla ilgili de bir detay bilmiyoruz. Ama kütle ve öz ısının çarpımı, yani ısı sığalarıyla ilgili bir detay biliyoruz. X'in ısı sığası Y'nin ısı sığasından büyüktür detayını biliyoruz. Yani 3 katı mı, 5 katı mı, 2 katı mı onu da bilmiyoruz. Şimdi diyor ki cisimler farklı maddelerden yapılmıştır. Yani bunların dediğim gibi öz ısıları hakkında bir fikrimiz yok. O yüzden bunu da bilmiyoruz. X'in ısı sığası Y'den büyüktür. İşte bunu biliyoruz. Yani çarpımlarını kıyaslayabiliyoruz. C'lerini ya da M'lerini kıyaslayamıyoruz. Ama ikisinin bir araya gelip çarpılmış halini, yani ısı sığalarını kıyaslayabiliyoruz. Hava sıcaklığının deniz suyu sıcaklığından yüksek olduğu bir yaz günü denizden bir kova su alınıyor. Deniz suyunun homojen olduğu bilindiğine göre deniz suyu ile kovadaki su için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle burası bizim denizimiz olsun. Denizdeki suyun sıcaklığı 18 derece ama havanın sıcaklığı daha yüksekmiş, diyelim ki 30 derece. Ve ben denizden bir kova su aldım. Dolayısıyla ben bu suyu denizden aldığım için bu suyun da sıcaklığı şu anda 18 derece ve ikisi de aynı su. Yani deniz suyunun öz ısısı ne kadar ise Kovadaki suyun da öz ısısı aynı. Çünkü öz ısı maddenin cinsine bağlı bir kavram. İkisi de aynı su. O yüzden bunların öz ısıları aynı. Şimdi birinci yargı diyor ki kovadaki su ile deniz suyunun ısı sığaları birbirine eşittir. Şimdi ısı sığası büyük C ile gösteriliyor. Maddenin kütlesi ve öz ısısının çarpımı. Yani denizdeki suyun kütlesi ile kovadaki suyun kütlesi kıyaslanamayacak kadar fark vardır. Yani denizdeki suyun ısı sığası çok büyük M çarpı C'dir. Kovadaki suyun ısı sığası da çok küçük M çarpı C'dir. Yani bunların ısı sığaları aynı olamaz. Deniz suyunun ısı sığası çok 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 daha fazladır. Dolayısıyla birbirine eşit değil. Bir süre beklenirse kovadaki suyun sıcaklığı deniz suyuna göre daha fazla artar. Şimdi bir süre beklediğimizde kovada az miktarda su olduğu için bu suyun sıcaklığı hemen hava sıcaklığına yaklaşır. Sonuçta denizden ben onu aldığımda o 18'di ama hava çok sıcak olduğu için o biraz sonra 20 olur, biraz sonra 25 olur, biraz sonra 30 olur. Yani çok da uzun sürmez. Kovadaki su kısa süre sonra 30 dereceye gelir. Yani sıcaklığı çabuk değişir. Niye? Çünkü miktarı az. Çünkü Q eşittir M çarpı C çarpı delta T mantığına göre MC'si küçük olanın sıcaklığı çabuk değişir. Yani çok değişir. Ben de ne dedim? Kovadaki suyun MC'si çok küçük, denizdeki suyun MC'si çok büyük. Dolayısıyla Q eşittir MC delta T mantığına göre MC'si çok büyük olanın sıcaklık değişimi de çok küçük olur. Yani 5 saat beklersin, deniz suyunun sıcaklığı belki 20 derece olur. Belki. Ama kovadaki su direkt hava sıcaklığına eşit olur. Demek ki bir süre beklenirse kovadaki suyun sıcaklığı denizdekine göre daha fazla artar, doğru. Kovadaki su ile deniz suyunun öz ısısı eşittir çünkü ikisi de aynı su. Dolayısıyla 2 ve 3 cevap denizli. Bir K katısı kendi sıvısı içerisinde yüzerken bir L katısı kendi sıvısında batmaktadır. Şimdi burada bir tanesi özel madde, bir tanesi sıradan bir madde. Sıradan maddelerin katıları daha yoğundur. Dolayısıyla katıları kendi sıvısının içerisinde batar. Mesela bu sıradan maddeyi demir olarak düşünebilirim. Yani demirin katısı demirin sıvısına batar. Fakat bu maddeyi su olarak, bunu da buz olarak düşünebilirim. Buz, su bunlar özel madde. Katısı sıvısından öz kütle olarak daha küçük. Yani buzun öz kütlesi küçüktür suyun öz kütlesi. Çünkü buz suyun üzerinde yüzüyor. Yüzdüğüne göre öz kütlesi hangisinin daha küçük? Üstte olanın, yani buzun. Ama baktığımızda demirin katı halinin öz kütlesi büyüktür demirin sıvı halinin öz kütlesinden. Şimdi buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? Basıncın artması K katısının erime sıcaklığını düşürürken L'yi yükseltir. Şimdi basınç arttığı zaman K katısı, yani sudan bahsediyor. Şimdi su ve kar benzer değil mi? Dolayısıyla basınç arttığında normalde erimeyen kar erimiyor mu? Mesela yolda kar erimiyor ama üzerinden araba geçtiğinde orası eriyor.
Yani hava sıcaklığı -5 derece ve kar erimezken üzerindeki basıncı arttırıyoruz. Ayağımızla basıyoruz, elimizle basıyoruz ya da arabayla bastığımızda eriyor. Yani 0 derecede erimesi gereken kar -5 derecede eriyor. Bu ne demek? Erime sıcaklığı düştü. Normalde sıfırdı normal şartlar altında. Yani bir atmosfer basınç altında sıfırda eriyordu kar. Ama dış basıncı arttırdığımız için kar artık ne oldu? -5'te eridi. Yani sıfırdan -5'e düştü. Dolayısıyla burası doğru. L'ninkini ise yükseltir. K'ya ne yapıyorsa L'ye tam tersini yapar. Dolayısıyla L maddesi demirse demir 1535 derecede eriyordu. Şimdi dış basınç arttığı zaman demirin erime noktası da yükseliyor. Yani 1600 oluyor. Kafadan atıyorum. Yani bunda artış oluyor ama bunda azalma oluyor. Yani birinci yargı doğru. L katısı eridiğinde hacmi artar. Şimdi L katısı yani demir. Eridiğinde ne demek? Katıdan sıvıya. Şimdi katıdan sıvıya gelirken öz kütlesi ne oluyor? Azalıyor. Peki D eşittir M bölü V'ye göre öz kütlenin azalması hacmin artması demek. Yani hacim arttığı için öz kütle azalıyor. Kütle zaten maddenin değişmeyen miktarı. Yani kütle sabit, eridiği zaman hacmi artıyor. O yüzden öz kütlesi azalıyor. Burada da L katısı eridiğinde hacmi artar diyor. Yani doğru söylüyor. K maddesinin katı haldeki öz kütlesi sıvı haldeki öz kütlesinden büyüktür. Katı haldeki öz kütlesi buz. Buzun öz kütlesi sıvıdan daha küçük. Oysa burada büyük diyor. Yani bu yanlış. Cevabımız 1 ve 2 C şıkkı. Ortama ısı vermesine rağmen sıcaklığı değişmeyen bir madde için yargılarından hangileri doğru olabilir? Bir madde ortama ısı vermesine rağmen sıcaklığı değişmiyorsa o madde hal değiştiriyordur. Suyun hal değişim grafiğine hakim olduğumuz için sanki bu madde suymuş gibi davranabiliriz. Yorumlarımızı buna göre yapabiliriz. Şimdi yukarı doğru gitmek ya da sağa doğru gitmek dışarıdan ısı alarak gerçekleşiyor ama aşağı doğru gelmek ya da sola doğru gitmek dışarı ısı vererek gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada da dışarı yani ortama ısı vermesine rağmen sıcaklığı değişmeyen diyor. Şu bölge sıcaklığın değiştiği bölge, o yüzden bunları alamayız değil mi? Burayı da alamayız. Sıcaklığı değişmeyen ve sola doğru gelen bu bölgeyi alacağız. Yani madde burada olabilir. Çünkü sola doğru gelmesi için burada olması lazım. Ya da madde burada olabilir. Şimdi su için söyleyelim. Burası neydi? 0 derecede buzdu. Ama burası 0 derecede suydu. Demek ki bu madde 0 derecede su. Yani donma noktasında olan bir sıvı olabilir. Ya da bu madde 100 derecedeki buhar olabilir. Yani su buharı. Bu da ne demek? Yoğunlaşmak üzere olan, yoğunlaşma noktasında olan bir gaz olabilir.
Çünkü burayı işaretlersen burası neydi? Burası 100 derecedeki suydu. Yani sıvıydı. Ama burası 100 derecedeki buhar. Yani burada olmalısın ki sola doğru gitme şansın olsun. Burada olursan sola doğru nasıl gideceksin? Aşağı gidebilirsin. Yani sola gidemezsin. Hal değiştirmek ve sola gitmek istiyorsan burada olamazsın. Ya burada olacaksın ya da burada olacaksın. Yani ya donmak üzere olan bir sıvı ya da yoğunlaşmak üzere olan bir gaz olacaksın. Başka da bir ihtimalimiz yok. Bütün sorular için ben sana bunu anlatıyorum. Yani sadece bu soruyu öğrenmeni istemiyorum. Mantığını güzel kavramanı istediğim için. Donma noktasında bir sıvı olabilir. Bak bu. Yani bu doğru. Taneciklerin toplam potansiyel enerjisi azalmaktadır. Evet, madde ısı veriyorsa enerjisi azalıyor. İç enerji demek ne demekti? Kinetik enerji artı potansiyel enerji. Şimdi hal değişim bölgelerinde sıcaklık sabit olduğu için bu değişmiyor. Ama dışarı ısı verdiği için enerjisi azalacak. O zaman potansiyel enerjisi azalır. Yani bu doğru. Tamam. Erime noktasında katı olabilir. Erime noktasında katı olamaz. Çünkü erime noktasındaki katı işte buradadır. Erime noktasındaki katı sağa doğru giderek hal değiştirebilir. Sola doğru giderek hal değiştiremez. Sola doğru düzlük yok ki, sola doğru giderse aşağı iner. Dolayısıyla biz sıcaklık değişmediğine göre hal değiştirdiğimize adımız gibi eminiz ve sola doğru hal değiştirmemiz lazım. O zaman erime noktasındaki katı değil, donma noktasındaki sıvı olabiliriz. Yani bu olamayız. O yüzden sorumuzun cevabı 1 ve 2'dir. Ağzı açık kap içerisinde bulunan bir sıvının kaynama noktası T santigrat. Bu sıvının kaynama noktasını T'den daha büyük yapmak için işlemlerden hangileri yapılabilir? Şimdi basıncın kaynama noktasına etkisi neydi? Su içinde, diğer maddeler içinde aynıydı. Yani dış basınç artarsa kaynama noktası kesinlikle yükseliyor. Su içinde aynı, diğer maddeler içinde aynı. Soru da bana diyor ki ben diyor daha büyük bir sıcaklıkta kaynamasını istiyorum. Mesela suyun 100 derecede değil de 110 derecede kaynamasını istiyorsun. O zaman dış basıncı arttıracaksın. Diyor ki sıvı üzerindeki basıncı arttırmak, kullanılan ısıtıcının ısı enerjisini arttırmak. Yani diyor ki aygazı diyor biraz daha aç diyor. Doğalgazı biraz daha aç diyor. Abicim sen doğalgazı biraz daha açtın diye su 100 dereceden 110 dereceye çıkmaz ki. Suyun 100'de kaynaması ya da 110'da kaynaması suyun bulunduğu ortamın dış basıncı ile ilgili. Yani senin aygazı ne kadar açmanla ilgili değil. Aygazı çok açarsan kısa sürede kaynar. Kısa sürede kaynaması ya da geç kaynaması 100 derecede kaynaması ya da 110 derecede kaynaması demek değildir. Mesela sen Ocağın altını çok fazla aç, su 100 dereceye çok çabuk gelir ama 100 derecede kaynar. Ocağın altını çok az açarsan suyun 100 dereceye gelmesi çok uzun sürer ama yine 100 dereceye gelince kaynar. Yani bu suyun 100 derecede kaynamasının küçük ocağa mı koydun yoksa büyük ocağa mı koydunla bir ilgisi var mı? Yok. Isı, ısıtıcının enerjisi kaynama noktasını değil kaynama süresini etkiler. Anlaştık mı? O zaman bu olmaz. Sıvı miktarını azaltmak. Yani tencereye daha az su koyman o tenceredeki suyun 100 derece ya da 110 derecede kaynamasını ne yapmaz? Etkilemez. Az su koyarsan çabuk kaynar. Ama yine 100 dereceye gelince kaynar. Dolayısıyla az su koymak, çok su koymak ya da ocağın altını arttırmak ya da azaltmak süreyi etkileyen olaylardır. Ama kaynama noktasını kesinlikle ne yapmaz? Etkilemez. Kaynama noktası dış basınçla ilgilidir. Bir de sıvının cinsini değiştirirsen değişir. Dolayısıyla bu da olmaz. Cevap yalnız bir. KLM termometreleriyle yapılan sıcaklık ölçümlerinin sonuçları eksi 240, 35 ve 2300. 1. Çok yüksek sıcaklıklar için kesinlikle katı termometre tercih etmek zorundasın. Çok düşük sıcaklıklar için sıvı tercih edemezsin. Çünkü sıvılar çok düşük sıcaklıklarda donar. Sıvılı bir termometre normal sıcaklıklar için tercih edilir. Yani işte ne bileyim 20 derece, 30 derece, 40 derece veya işte bunlardan biraz daha az 0 derece, 5 derece. Orta şeker sıcaklıklar için sıvıyı kullanırsın. Çok düşükler için gazlı termometreyi tercih edeceksin. Ortalama değerler için sıvıyı tercih edeceksin ama çok yüksek sıcaklıklar için metal termometreleri tercih etmen gerekiyor. 9. soru efsane güzel bir soru. Diyor ki deniz seviyesinde içinde su bulunan ağzı açık ısıca yalıtılmış kaba bir miktar buz atıldığında kaptaki su kütlesinin zamana bağlı grafiği. Bak bu çok önemli demiştim. Su mu buz mu inanılmaz önemli. Su kütlesi böyle değişiyor. Buna göre 1-2-3 zaman aralıklarının hangilerinde hem suyun hem de buzun sıcaklığı sıfırdır? Şimdi baktığımızda suyun kütlesi hemen azalmıyor. Önce suyun kütlesi sabit kalıyor ama sonradan da suyun kütlesi azalıyor. Suyun kütlesinin azalması ne demek? İçinde buz var. Yani suyun donması demektir bu. Suyun kaynayacak hali yok. İçine buz atılıyor çünkü. Demek ki bizim suyumuz 0 derecede bir su değil. Su eğer 0 derecede olsaydı donmaya hazır bir su olurdu ve hemen donmaya başlardı. Yani grafik böyle olmazdı. Su hemen donmaya başladığı için suyun kütlesi de hemen azalmaya başlardı. Yani grafik direkt aşağı doğru inseydi ben derdim ki bu suyun ilk sıcaklığı sıfırdır.
Çünkü su zaten donmak için bekliyormuş, hemen donmuş derdim. Ama öyle değil. Su önce biraz vakit geçiriyor, sonra buraya geldiğinde donmaya başlıyor. Su ne zaman donar? 0 derecede. Yani buraya diyelim 0, buraya T, buraya 2T, buraya 3T anı diyelim. İşte tam T anında suyun sıcaklığı 0 derece oluyor. Ama sıfırda, yani en başta suyun sıcaklığı kesinlikle 0 değil. Mesela su 10 derece, 15 derece. Yani sıfırın üzerinde. Çünkü içine buz attığında ve eninde sonunda da buz onu ne yapıyor? Suyu donduruyor. Çünkü suyun kütlesi burada azalıyor abi. Yani su donuyor, ondan eminiz. Suyun donması için içine atılan buzun eksi değerde olması lazım. Yani sen 0 derecede buz atarsan buzun kendine hayrı yok. Yani suyu nasıl dondursun? 0 derecedeki buz zaten erimek üzere olan bir buz. Yani suyu donduramaz. Dolayısıyla suyu dondurduğuna göre bu buzun ilk sıcaklığı eksi bir değerde. Örnek veriyorum, eksi 20 derecedeki bir buzun içine sen su atıyorsun. Dolayısıyla su 0 derecede hemen donmuyor. Biraz zaman geçiyor. Mesela örnek veriyorum, su kaç oluyor diyelim 6 derece oluyor. Buz da biraz normale dönüyor. Diyelim eksi 15 dereceye geliyor. Sonra su 2 derece oluyor. Buz da diyelim eksi 10 derece oluyor. Sonra su 0 derece oluyor. Buz da diyelim eksi 8 derece oluyor. Ve su artık diyor ki ben donmaya başladım. Çünkü burası benim donma noktam. Yani bu T anında suyun sıcaklığı 0 derece, çünkü donma başlıyor. Donmanın başladığını suyun kütlesinin azalmasından anlıyorum. Ve burada buzun sıcaklığı da eksi 8 derecede. Kafadan bir değer verdim ben. Şimdi su dondukça buz da artık normale geliyor. Mesela su, şu kadar su var diyelim burada. Şöyle birimlendirelim. Bu suyun örnek veriyorum şu kadarlık kısmı donuyor. Tamam. Ama altı hala su. Bu kadarlık kısmı donduğunda su hala 0 derecede. Çünkü donma bir hal değişimidir. Hal değişiminde sıcaklık değişmez. Yani su 0 derecedeyken artık buz eksi 5 derece oluyor. Çünkü bu kadar yeri dondurmak bedava olmuyor. Biraz daha donduruyorsun, tamam mı? Burası hala 0 derecede çünkü hal değiştiriyor ama bu artık eksi 2 derecede. Biraz daha dondurduğunda bu artık 0 derece oluyor. Burası zaten 0, bu da 0 ve bu noktada ısı alışverişi artık sona eriyor. Çünkü ikisinin de sıcaklığı 0 olduğunda denge sıcaklığına ulaştığı için ısı alışverişi sona erer. Dolayısıyla kapta hala bir miktar su var mı? Evet, şu kısım hala su ve kapta buz var mı? Evet, kapta buz da var. Zaten bir kapta hem su hem de buz varsa ve ısıl denge sağlanmışsa o kabın sıcaklığı 0 derecedir. 0 derecede su da olur, 0 derecede buz da olur.
Dolayısıyla işte bu 2T anında suyun sıcaklığı da 0, buzun sıcaklığı da 0 ve bu 3T anında yine suyun kütlesi değişmiyor ki artık burada donma falan yok. Yani 2T ve 3T aralığında hiçbir şey olmuyor. O yüzden burada hala su 0, burada hala buz 0. Bana ne soruyor? Hangi aralıklarda hem suyun hem de buzun sıcaklığı 0? Şimdi birinci aralıkta zaten neydi? En başta su 10 dereceydi abicim. 10 derece. Buz da eksi 20 derece. Yani burada kimse 0 değil. Onu geç. Onu geç. 2'ye geldik. İkinci bölgede su 0 ama buz 0 değil. Buz sıfırın altında çünkü suyu donduruyor. Adam 0 olsa suyu nasıl donduracak? Ama üçüncü bölgede artık su da buz da 0. Yani sorumuzun cevabı yalnız 3. Gerçekten sınav tadında çok güzel bir soruydu. Ve geldik bu testin son sorusuna. Diyor ki boyutları ve ilk sıcaklıkları eşit olan X, Y, Z metal çubukları şekildeki gibi birleştirilip uçlarına özdeş bal mumu yapıştırılıyor. Çubuklar şekildeki gibi özdeş ısıtıcılarla ısıtılmaya başlanınca ilk olarak Y'nin ucundaki mum erimekte olup en son ise X'in ucundaki bal mumu erimektedir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi birinci eriyen Y'nin ucundaki mum. Yani burası ilk önce eriyip düşüyor. Sonra burası eriyip düşüyor. En sonda X'in ucundaki eriyip düşüyor. Şimdi ben buradan ısıtıyorum. Isı iletim yoluyla iletiliyor, iletiliyor ve muma geliyor. Isı muma ulaştığı anda mum eriyor ve düşüyor. Şimdi o zaman 1 ve 2'yi kendi içinde kıyaslıyorum. Hangisi ısıyı daha iyi iletmiş? 1 numaralı sistem. Yani X ve Y'den oluşan sistem Y ve Z'den oluşan sistemden daha hızlı. Peki birinci sistemin hızlı olmasının nedeni Y olabilir mi? Olamaz. Çünkü ikinci sistem diyor ki sen de Y varsa bende de Y var oğlum diyor. Hani Y'den dolayı sen benim önüme geçemezsin. Sen de ne kadar Y varsa bende de o kadar Y var. O da diyor ki Y'den dolayı senin önüne geçmedim zaten. Bende X var, sende Z var. X ısıyı iyi iletiyor, Z ısıyı iyi iletmiyor. O yüzden X'ten dolayı ben avantaj sağladım. X'ten dolayı ben öne geçtim. Dolayısıyla X'in ısı iletim hızı Z'den büyüktür olayı buradan ortaya çıkıyor. Şimdi bunları siliyorum. Aynı mantığı 2 ve 3'te kullanıyorum. Diyorum ki 2 mi daha hızlı iletmiş, 3 mü? Tabii ki de 2. Önce düşüyor çünkü. Y ve Z'den oluşan sistem Z ve X'ten oluşan sistemden daha iyi. Ama Z'ler aynı. O zaman Z'leri eliyorsun. Demek ki Y'nin ısı iletimi X'ten daha iyi olmalı ki 2 numara daha önce düşsün. Yani Y de X'ten daha iyi diyor.
Dolayısıyla Y X'ten iyi, X de Z'den iyi. Diyor ki X'in ısı iletim hızı Y'den büyüktür. Bakıyorum X Y'den küçük, bu yanlış. X'in iletim hızı Z'den büyüktür. Bakıyorum bu doğru. Y'nin ısı iletim hızı X'ten büyüktür. Y de X'ten büyük. Bu da doğru. O zaman sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 yani E şıkkı oldu. Bugünün ikinci videosunda ikinci testi çözelim. Sonrasında sana ödevlerini vereceğim. O videoda görüşene dek kendine çok iyi bak. Hoşça kal.